Altın fiyatları tekrar yükselişe geçti. Yatırımcılar kuyumculara akın etti. Geçtiğimiz haftalarda dört bin lira seviyelerine kadar gerileyen altın fiyatları bu hafta yurt dışında altın alımlarının artmasıyla tekrar yükselişe geçti. Gram altının dört bin iki yüz beş liradan işlem gördüğünü söyleyen kuyumcu Mehmet Altıniş, altında bir düşüş daha bekliyoruz. Bu düşüş son kez olabilir. O yüzden düştüğü an altın almakta fayda var dedi.
yirmi dört ayar dört bin iki yüz beş lira. Ons da üç bin üç yüz yirmi altı lira. Evet, altında geçen haftaki düşüş bu hafta yükselişe bıraktı. Neden o da? Yurt dışı piyasası alım yapıyor. Yurt dışı piyasası merkez bankaları dahil alım yapıyor. Aslında ticaret savaşlarından ve azaldığından, yani ticaret savaşlarının bittiğinden veya diğer savaşların biraz daha azaldığından dolayı piyasa düşmüştü. üç bin dokuz yüz seksenleri gördük. Oradan tekrar yükseldik dört bin kırk, dört bin elliye, şimdi dört bin iki yüzlerdeyiz. Bunun etkisi düşüş olduğunda hemen mal alımı geldi. Alım olduğu için yurt dışı piyasalarında ons yükseldi ve yurt içinde de yükseldi. Şimdi biz bunu şöyle değerlendireceğiz. Düşüş olduğu zaman almamızın son şansına gelmiş olabiliriz. Yani geçen haftaki düşüş belki sondu veya sondan bir öncekiydi. Biz bir düşüş daha bekliyoruz tahminlerimizce. Bu ay içinde bir düşüş daha olacak. Artık Haziran, Temmuz, Ağustos'ta ama o düşüşleri görmeyeceğiz. Yani bu seviyeler gene de uzun vadede olacaksa gene bu seviyeler iyi. Ama bir kere belki beklenebilir ama beklemeden de uzun vadede olacaksa kenara atılıp beklenebilir.
Dolar ve euro fiyatlarını da açıklayan kuyumcu Altıniş, dolar ve euro fiyatları için yıl sonu tahminlerimiz kırk iki lirayla elli dört lira seviyelerinde diye konuştu.
Dolar ise dolar da otuz sekiz lira doksan dört kuruş. Yani otuz dokuz lira. Dolarda ne oldu? Dolarda da yurt dışı piyasasında artık ticaret savaşları biraz daha azaldığı için dolar da güçlendi. Dolar otuz dokuz lira. Artık yıl sonu tahminimiz hala kırk iki lira ile kırk beş lira arasında. Yıl sonu tahminlerinde çok fazla bir değişiklik yok, yok dolarda. Euro'da şu anda kırk dört lira altı kuruş. Euro, dolar ve altın hepsi birlikte yükseldi. Artık düşen aralarında hiçbir düşen yok. Ama tabii gene de birinci altın, ikinci euro, üçüncü dolar diyebilirim. Euro'da da kırk beş lira şu anda üst limit gözüküyor. Yıl sonu ondaki tahminler de kırk sekiz lira ile elli lira arasında. Bunlar tabii ki de tahminler. Biz gene de bunlarda eğer alacaksak dolar, euro ve altın bu ay almamızda yarar var. Artık önümüzdeki aylar yaz geldiğinde genellikle böyle de tabii kesinlikle söylemiyoruz. E, genellikle yaz aylarında bunların yükseleceğini öngörüyoruz.